Şimdiki durağımız ise Ankara. Hayvan sevgisi Ankara Kazan'da ilköğretim öğrencilerini minik dostlarıyla buluşturdu. Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde yaşayan hayvanlar yeni yuvalarına kavuştu.
Ankara Kazan'da ilköğretim öğrencilerine sahipsiz hayvanlar konusunda seminer verildi. Başıboş ve yaralı sokak hayvanlarına nasıl davranılması gerektiği anlatıldı. Ardından çocuklar aileleriyle birlikte Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde minik dostlarını ziyaret etti.
Kötü olanlarını besleyip sahiplenmeliyiz.
Burası çok güzel bir yer. Hayvanları çok seviyorum. Burasını çok sevdik. Bir daha gelmek istiyorum.
Sahiplenilen şanslı hayvanlar yeni yuvalarına kavuştu.
Çocuklarımız tek tek hayvanları gördüler. Onlara beslenmeleri konusunda ve su ihtiyaçları konusunda yardımcı oldular. Parayla veyahut da pet shoplardan hayvan sahip olana kadar aynı özellikteki birçok cins hayvanımızın, köpeklerimizin, kedilerimizin de burada mevcut olduğunu ve tüm Kazan'daki ailelerin ve çocukları vasıtasıyla bunları sahiplenebileceklerini de bir kez daha burada göstermiş olduk.
Yavruyken bulunup evcilleştirildiler ancak yaban hayatına uyum sağlayamadılar. Burdur'da